Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, iyi olmanızı dilerim. Mutlu olmanızı dilerim Yüce Allah'tan. Sizler dileğinizi tutarken, niyetinizi de belirlerken ben de şöyle bir dış kısmına bakayım. Çok masum hissettim sizi. Böyle hani bazen insan masumlaşır ve bir köşede böyle sakin oturur ya. Öyle masumane, sakin, sanki bu dünyadan değilmiş gibi yürürken de, konuşurken de. Hayatınızdaki insanların, yani her insanın yanında aynı durumda olmadığınızı fark edeceksiniz ve bazı insanların hayatınızdan çıkması için çok büyük dua edeceksiniz, adım atacaksınız gibi gözüküyor. Hani şunun farkına varırız ya, yani nasıl söylesem, varmışızdır ya. <laughs> Konuşamıyordu. Normalde de çok seri konuşan biri değilimdir. Böyle çok güzel konuşan biri değilimdir, onu söyleyeyim. Normal hayatta. Burada akışta geliveriyor. İşte bazen takılabiliyoruz. Kusura bakmayın. Bazı insanların yanında çok da iyi hissetmediğimizi biliriz. Ama onlarla görüşmeye devam ederiz. Aileden de olur, sosyal çevreden de olur, iş çevresinden de olur. Sanki böyle mecburmuşuz gibi davranırız. Yani hayatımdan çıkaramam ki o insanı deriz, değil mi? Sanki böyle göbek bağıyla bağlanmışız gibidir. Burada gördüğünüz gibi çok birbirine bağlantılı ve birbirinden kopamayan insanlar var. Bu sizin için aileyi de temsil edebilir. Çevrenizdekileri de şu an kimin için niyetlendiyseniz, aklınıza ilk gelen kişiler kimlerse onlardır. Evet, hayır olsun. Bir durumdan dolayı çok fedakarlık yapacağınızı hissettim. Dış kısım beni çok konuşturacak, onu söyleyeyim ama bakalım nerede duracağız. Birinin bak nasıl yardım ediyorsun? Hani anne kuş bebeğe böyle şey, yavru kuşa, bebek kuşa, yavru kuşa böyle kurt götürür ya, yiyecek götürür ya, kurtçuk götürür. Aynı öylesin, görüyor musun? Diyorsun ki ben senin benden çok daha iyi olduğunu biliyorum. Maddi olarak, maddi durum olarak veya başka bir durumla alakalı, işte mal varlığı, bu da aynı şey maddi durumla alakalı. Ha, güç olarak da benden iyisin. Hani üstünlük görerek, üstün olduğunu düşünerek de bir de konuşamıyorum farkındaysanız fincanın devamında konuşamama durumu da gerçekleşti. Çok nadir oluyor fincanlarda bu ama demek ki burada şöyle bir durum da var. Bir nazar almışsınız.
Yaptıklarınız göze gelmiş olabilir. Böyle hani enerjiniz yerine geldiyse o masumane enerji dedim ya. Böyle hayatı farklı yaşamak, güzel yaşamak, sakin yaşamak, tadını çıkarmak. Böyle gün boyu böyle şey insanlar vardır. Hırslı, herkesi suçlayan, hep böyle kötü, olumsuz şey konuşan. O insanlardan birinin enerjisi böyle senin herhangi bir noktada bir noktanı, bir çakranı bir yere tıkamış, tamam mı? Hayatındaki bir nefes aldığın bir durumu, sana iyi gelen bir noktayı tıkamış. Ve sen o insandan kurtulamadıkça, bu kan bağı olmayabilir, öyle geldi bana. Bu insandan kurtulamadıkça hayatının yoluna girmeyeceğini düşünüyorsun. Diyorsun ki yani ama bunun gibi insanlar da var biliyorsun ama en tehlikelisi o. Ve onun gibi insanlar da ara sıra seni yokluyor, onu söyleyeyim. Böyle etrafında böyle onun gibi, o kişi gibi böyle hani şey derler, şirret mi derler böyle çirkef. Bazı insanların şerri çok kötüdür yani pistir derler. Böyle bazen bazı burçlar bazı insanların şerleriyle uğraşmayı istemez. Mesela aslanlar kimseyle böyle tartışmayı sevmez. O anda üzülürler, korkarlar, tartışma yürüsün istemezler. Yine burçlara girdik, hayır olsun. O geldi aklıma. İkizler de öyle çok şey sevmez o tür şeyler. Başka kendimi hiç söylemeyeyim oğlakları. Başkasını koruma içgüdümüz vardır çünkü. Kendimizden çok başkası için savaşırız. Kendimizle ilgili bir konu olsa öyle kavga mavga dil, ağız dalaşı değil de başkası için o kıyametleri koparırız. Kovalar zaten <laughs> hep savaşçıdırlar. Hep böyle mücadelecidirler toplum sorunlarıyla alakalı. Balıklar ne gerek var? Niye tartış? Hep böyle karşıdaki onu üzse de böyle sessiz kalabilir çoğu zaman. Ha, sonradan iyi can yakar ama huzur bozulmasın diye genelde çoğu zaman susar. Koç, o koçu hiç anlatmıyorum. Mücadelecidir. Yakar yıkar ortalığı. <laughs> Herkesin içinde bir koç var mı yoksa? Boğalar, boğa da kimseyle bakın kötü olmayı istemez. Kaybetmeyi istemediği için. Kavga etmeyi istemez, iyi geçinmeye çalışır. Ama yumruğu pistir. Yani yumruğu, bugün de pis kelimesini ne kadar kullandım tövbe yarabbim. Demek ki bu fincanın <laughs> ihtiyacı olan bir duygu, bir söz. İkizleri söyledik. Yengeçler olmazlar. Kimseyle kavga etmezler. Çok sessiz ve sakin öç alırlar. Aslanı da söyledik. Kimseyle kötü olmak istemezler. Hatta başkalarıyla sürekli didişen insanları kınarlar. Yani ne gerek var, ne alakası var diye.
Ama hani böyle birebir dişe diş olursan Aslan burcuyla, böyle sürekli onu eleştirdiğini fark ederse eyvah yandın. Hemen hemen geri çek. Tamam sen ağasın, sen paşasın, ormanın kralısın de. Çünkü başka <laughs> çare bırakmaz sana, haberin olsun. Başak. Başak'la da çok, Başak araya duvar öreceği için sen zaten onunla tartışamazsın. Kazanamazsın da. Başak, Terazi. Terazi de masumdur. Yani öyle çok şey yapmaz. Bilmeden pot kırmıştır. Bilmeden iyi niyetle belki birine bir şey söylemiştir. Kötülük çıkmıştır ortaya. Oradan belki sıkıntı çıkmış olabilir. Akreple düşman olunmaz. Öç alır. Yani çünkü karşıdakinin hak ettiğini düşünür. Yaylar da sessiz kalır. Yaylar çoğunlukla boğaz kısmında biriktirir. Karşıdaki ona ne eziyet çektirirse çektirsin. Ama uzaklaşır. İlişkiyi bitirir gibi gibi. Ne kadar uzun sürdü. Aynen hissettiğim gibi dış kısım. Böyle enerji olarak dedim ki evet bu uzun sürecek ama yine de akışta bilemiyorum ya bazen hani o anda kesip atmak da geliyor içimden dış kısmını ama muhteşem uzundu. İyi geldi enerjisi. Hayatının bundan sonraki sürecinde hayır demek sana o kadar kolay gelecek ki. Hayır, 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 hayır. Bir de şey yaparlar ya uzmanlar, derler ki hayır demeyi öğrendin ama aman aman her dakika her şeye de hayır demeyesin diye. Olsun. Hayır demeyi ilk defa başaran bir insanın mutluluğu nasıldır? Wow, yaşasın, oley. Evet, hayır demeyi başardım. Evet, senin ağzına o lafı tıktım ya. Of, benden iyisi yok. Çok mis gibi uyurum. <laughs> Bugün benim de içime canavar kaçmış olsa gerek. Fal aşkım çok değişti. Artık tanıyamıyoruz onu. Bak şurada sakallı bir herif var. <laughs> Sakallı bir adam var. O adamın elinde çok böyle büyük güçler var. Yani böyle hipnotize edebilen, hipnozdu galiba değil mi? Hipnoz olmak. Böyle büyücü gibi biri. Ama büyücü derken böyle kötü büyücü değil. Bazı insanlar vardır, şeytan tüyü vardır ya derler. Kanı tatlı, dili tatlı insanlar böyle çok etkilerler diğer insanları. Aynen öyle biri. İşini iyi bilen, çok böyle güçlü birisine benziyor. İşte onu söyleyeyim. Buradan zaten o hissiyatı da almışsınızdır. Evet.
Bir şeyle ilgili hayatındaki insanlara bak destek olmak istiyorsun. Senden bir şey bekliyorlar. Destek olmak istiyorsun ama gücün yetmiyor. Yani diyorsun ki daha ötesi ne yapabilirim? Ailemdeki insanlar için ne, daha güzel bir hayat nasıl sunabilirim? Onun mücadelesini veriyorsun. Ama böyle sanki evet güzel gelişmeler var da yeterli değil gibi fark edeceksin. Yani diyeceksin ki bana günde işte 100 lira değil de bana 500 lira lazım. Örnek veriyorum 5 katı lazım. 20 lira değil de işte 100 lira lazım. Anladınız mı? Sana daha çok getirisi olan bir şey gerekiyor artık. Hayatında değişmesi gereken bir şey var ama bunu ev ortamı olarak da düşünüyorsun. Diyorsun ki yani bu evin döküntüsü çok. Bu ev bana çok iş çıkarıyor. Hayatın tadını çıkaramıyorum. Yani hayatımı yaşayamıyorum ve yaşatamıyorum aileme de. Biraz bunu fark edeceksin. Elinden geldiğince böyle evini hafifletip, işlerini kolaylaştırıp, dışarı işlerini de arttırıp, yani daha böyle aktif olup ama aynı zamanda hem de çok huzurlu bir hayat nasıl yaşayabilirimi düşünüyorsun. Zaten ne söylemiştik? Nasıl sorusunun cevabı gelir. Nasılı kötü niyetle de sorsan cevabı sana gelir. İyi niyetle de sorsan gelir. Hani bazen insanlar şey derler. Ay Allah sabır versin anasına, bu uşağı nasıl çekiyor? O uşağı nasıl çekiyor dediğinden dur ben sana vereyim de aynı uşaktan sen de bir bak bakayım. Ay ne çirkin kocası var. Nasıl onunla işte uyuyor, tamam mı? Ama gider gelir sana yani hiç beğenmedin. Yani o kişi çirkin diyordur. Kimse çirkin değildir de kişiye göre yakışıklı değildir, güzel değildir. Ona bakacak olsanız mesela bana bir kısım insan aa ne kadar tatlısın, güzelsin, bir kısım ay ne kadar iticisin, çirkinsin diyorlar, tamam mı? Şimdi hem güzel hem çirkin nasıl olunur? <laughs> Biraz da kişiden kişiye değişiyor, tamam mı? Ah be bilseniz huy güzelliği görsellikten çok daha önemlidir. İnsanlar güzelliklerini kaybediyorlar çünkü. Hiçbirimiz 20 yıl öncesi gibi değiliz. Evet, şimdi burada söylemek istediğimi anladınız değil mi? Nasıl sorusunun cevabı sorduğunuz şekle bağlıdır. Siz pozitife odaklanıp olumlu şeyi besliyorsanız yaratıcı da diyor ki aa, benim kulum çok şükürdar. Nasıl olduğunu merak ediyor bu bolluğun, bereketin. Çünkü sınırsız bolluğu, bereketi var, sınırsız hazinesi var. Sen sadece sor ve bırak, soruda kal. Cevabını arama zihninde. He, ben istedim bakayım bana hangi evi verecek, hangi arabayı verecek. Ya verecek mi? Cık, yok ben kul olarak hak etmiyorum ki neyini versin. Bak çünkü burada böyle biraz ümitsiz bir yüz ifadesi var.
Öyle düşünüyorsun, düşünüyorlar ama güvendiğin zaman geliyor arkası. Yani diyorsun ki bugün bana hiç ummadığım bir yerden para nasıl para gelebilir? Nasıl gelir? Hiç ummadığım bir yerden para geliyor. Oldu, oldu, oldu. Bu kadar. Ve sen bu hazineyi yaratıcıdan geldiğini hayal ederek dua et, düşün, hayalinde öyle imgele. Gerçekten muhteşem bir şekilde yaşadığım için söylüyorum, geliyor. Evet. Şurada biraz ürküyorsun bak. Ürküyorsun çünkü güçlü insanlar var ve diyorsun ki tamam güç sizde ama psikolojik olarak da çok böyle şey geliyorlar size. İnsanlar gücün, paranın ya da böyle üstünlüğün birbirine sağladığı, birbirine tasladığı şey olduğunu zannediyorlar. Bir ortamda birinin birinden üstün olması kişiyi biraz incitir. Yani aynı ortamdasın. Biri kariyerinden dolayı herkes el etek, el pençe. Ama senin kariyerin yok. Sen de şuraya geç otur. Öbürüne çok güzel bir koltuk ayarlanır. Sen şu plastikte otur. Evet. Olabilir. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Bazı geçmişi hatırlayabilirsiniz bundan dolayı. Öfkelenmeyin. Onu söyleyeyim bakın. Öfkelenmeyin. Öfke bolluğu bereketi kapatır. Varsa gelmeye başladıysa böyle paracıklar, paralar. Hiç başka işte şu zamanda da ha, bana şöyle para vermemişti şu kişi, A kişisi. Ben onun burnundan getiririm. Ha, eltim de bana paralarını başıma kalkıyordu. İşte ya da görümcem ya da kayınvalidem. Şu gelinim de çok hayırsız. Şu kocam da şöyle. İnanın hiçbirinin faydası yok. Hepimizin eşit olduğunu kabul edersek zaten başkasının boyunduruğu altında kalmayı kendimizin hak ettiğini düşünmezsek enerjiler eşitleniyor. İstedikleri kadar konuşsunlar. Enerjilerini görmüyorsun bile. Konuşan adamın, konuşan kadının, konuşan kayınvalidenin, konuşan gelinin, seni üzen evladın. Pe diyorsun. Sen benim fark ettiğim maneviyatı fark ettikten sonra sen istediğin kadar eziyet yaptığını düşün. Zaten karakteri, kişiliği gelişmemiş insan diğer insana eziyet yapar. Çünkü üstün olduğunu fark et, karşıdakinin kendinden daha yetenekli, daha kapasiteli, daha üstün olduğunu fark ettiği için onu ezer. Ezeyim, başını ezeyim de dur bir fark etmesin şu. Dur dur şimdiden başını ezeyim de hiç böyle beni bırakıp gitmesin.
Gibi gibi. Hayırlısı tabağın dış kısmında bunu hissettirdi, onu söyleyeyim. Size yapılan eziyetleri kendinizin suçuymuş gibi algıladığınız için burada söylüyorum. Sanki böyle işte karşıdaki çok iyi, çok üstte. Karşıdaki belki okumuştur, belki kariyeri vardır, evi arabayı kazanmıştır. Sen sadece karın tokluğuna yaşıyorsundur. Belki üzerine bir malın mülkün vardır ya da yoktur. Hiçbir birisi eşit değil söylediklerimin, var ya da yok. Sen sadece o evde, o işte ya da bulunduğun ortamda kendini sıradan, basit, aşağı görüyorsan işte o enerjini değiştir. Tamam mı? Orada değilsin sen. Sen de hepsi gibi eşitsin. Sen de bir milyoner gibi eşitsin. Sen de bir çok güzel bir kadın, çok yakışıklı bir erkekle eşitsin. Bedenin çok güzel, ruhun çok güzel ve kendini geliştirebildiğin kadar özelsin ve bu imkanlar da sana yaratıcı tarafından sunulmuş. Kıymet bilip, kendini geliştirip, bedeninin de kıymetini bilip, gününe şükürle başlayıp, şükürle bitirip, dünyaya nasıl katkı olup nasıl katkı alacağını düşünerek yaşarsan, hayat sana öyle geliyor ve hayatına da öyle katkılar geliyor. Hayatınız çok güzel olsun. Bugün dünyaya hangi katkılarda bulunabilirim, dünya bana hangi katkılarda bulunabilir diye düşünün. Yarının mucizeleri nelerdir deyin, öyle uyuyun. Hoşça kalın.